Merhaba sevgili Koç burçları. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Kanalımıza hoş geldiniz. Bakalım bu hafta neler gerçekleşecek? Netleştirelim. Haftaya bu haftada tılsım ası, tılsım kraliçesi, tılsım şövalyesi, şeytan ve yıldız kartı çıktı. Aslında baktığımızda koçlar şeytan kartı dışında gayet güzel bir hafta ve şu anda her şey gökyüzünde Boğa burcunda ve bu yüzden muhtemelen hani eğer bu hafta dinleyecekseniz bunu, bu çektiğim hafta <clears throat> ve muhtemelen biraz atalete düşmüş olabilirsiniz. Konfor alanınızda kalıyor olabilirsiniz. Konfor alanınızda kalmaya devam ederseniz bu güzelliklerden pek yararlanamayacakmışsınız gibi görünüyor. Ama eğer bu hani konfor alanından çıkıp bu ataleti üzerinizden atıp harekete geçerseniz ve bir şeyler başlatmayı seçerseniz önünüzde güzel fırsatların olduğu görünüyor. Yani bu hafta maddi anlamda görünüyor. Bir sürü tılsım kartı çıktığı için maddi diyeceğim buna. İşle ilgili bir fırsatlar önünüze geliyorsa bu fırsatları değerlendirin sevgili koçlar. Çünkü bayağı fırsat geliyor görünüyor. Yani herkes size elinde tılsım tutuyor ve tılsım gösteriyor görünüyor. Ve yıldız kartıyla da ben şanslı olduğunuzu düşünüyorum açıkça söylemek gerekirse bu hafta. Hani iş konusunda size birileri fırsatlar getirirse bunları değerlendirirseniz çok iyi olur. Peki yani bu şeytan kartıyla neden atalete düşmüş Koç burcu, ona bakalım. <clears throat> Kartları karıştırıyorum arkadaşlar. Şeytan kartıyla neden atalete düşmüş? Aslında şöyle, koç dengede olmaya çalışırken, yani ben denge sağlıyorum derken baya baya <laughs> şeye doğru düşmüş. Yani dengede olduğunuzu düşünürken baya tembelleşmiş görünüyorsunuz sevgili koç burçları. Bakalım bu dengeyi neden dengeli olmak istediniz peki? Yani neden bir denge hali olmasını istediniz? Kılıç Kraliçesi. Çünkü muhtemelen zihinsel olarak böyle savaştığınız bir süreçte olabilirsiniz ya da biri sizinle böyle sanki biri sürekli sizi eleştiriyormuş gibi ve bu sizin biraz dengenizi bozuyordu. O yüzden dengede kalmaya çalışıyordunuz belki de. Bakalım daha neler olabilir bu hafta. Bu hafta biraz daha böyle sorular soracağım ve bu hafta videoların sürelerini biraz daha uzun tutmaya çalışacağım ama bilmiyorum ne kadar uzun olabilir. Biraz daha çekelim bakalım bu hafta daha neler olabilir. <clears throat> Şu kartları şöyle Atalım. <laughs> Bakalım daha neler olabilir koçlar için. Ermiş. 3 kart çekeceğim. Bu hafta aynı zamanda koçların böyle duygularını kapattığı ve bir noktada duygusallığa yer yok dediği biri var hayatında. Bu biraz romantik olabilir arkadaşlar. Çünkü öyle bir vibe aldım, bilmiyorum. Biraz romantikmiş gibi geldi. Ya böyle sanki çok neşeli ve keyifli olduğunuz biri varmış. Yani yanında çok neşeli ve keyifli olduğunuz biri varmış sanki. Bu bir arkadaşınız da olabilir bu arada. Ve siz ona biraz kızmış görünüyorsunuz. Ve sonrasında bu hafta o şeyle geliyor, ermiş kartıyla geliyor size. Diyor ki koç, ben farkındayım, hani her şeyin farkındayım, bir şeyleri fark ettim. Biraz böyle büyümüş geliyor sanki size koç burçları bu hafta. Bu duygularınızı kapattığınız kişi. Böyle bir enerji çıkmış. Peki aranızda ne olmuş bu kişiyle? Aranızda ne olmuş? Bir başlangıç olmuş. Yani kupa asıyla duygusal bir başlangıç olmuş görünüyor. Peki sonra neden bir ayrılığa düşülmüş? Ha, tamam. Şöyle, karşı taraf çok yorgunmuş çünkü ve dayanacak gücü yokmuş görünüyor. Ya da bu siz de olabilirsiniz sevgili koçlar. Yani şöyle hani bazen ilişkinin içindeyizdir ama yorgunuzdur ve bir ilişkiyi artık devam ettirebilecek güçte hissetmiyoruzdur kendimizi. Muhtemelen sizin de böyle olmuş olabilir. Evet, hafta için bir tane de tavsiye alalım be koçlar, değil mi? Kılıç Prensi kartı çıktı size koçlar. Yani bu hafta için tavsiye böyle dedik ya, atalete düşmüşsünüz, yeni başlangıçlar gelecek. Bu mesela biri daha geliyor görünüyor. Kılıç Prensi ile böyle biraz ergen enerjisine girip biraz daha çocuklaşıp daha böyle hevesli, daha böyle nasıl desem, büyüdüğünüzü biraz unutarak daha çocuksu bir enerjiyle birçok şeyi karşılamanız, böyle daha keskin ve sivri cevaplar ve daha net cevaplar yerine daha yumuşak cevaplar ve daha belki biraz daha yapıcı şeyler söyleyebilirsiniz etrafınızdaki insanlara koçlar. Bunları söylemek geldi içimden. Evet. Açılımınız böyleydi koç burçları. Umarım beğenmişsinizdir açılımı. Beğendiyseniz beğenip yorum yapmayı ve paylaşmayı unutmayın lütfen. Bireysel danışmanlık almak isterseniz açıklama kısmında yer alan Instagram ve mail adresinden bana ulaşabilirsiniz.
Hala kanala abone olmadıysanız, abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın koçlar.